Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle rahatı, rahatlatıcı, evde sıkılmayacağınız bir oyuncak yapacağız. Arkadaşlar şimdi kumun taşsız bölgesini arayacağız. İç tarafından. Arkadaşlar şuraya alalım. Bir şey olmaz. İçine atıyoruz. Uzaklaştır. Arkadaşlar böyle dolduracağız tamamını.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar doldurduk. Biraz dökelim, çok fazla oldu. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi tamamen dibe çökmesini bekliyoruz. Şimdi en kumun en olmayan yerinden bağlıyoruz. Sonra arkadaşlar bakın.
Kanka versene, ben de oynayayım. Çok merak ettim.
Arkadaşlar böyle çok güzel bir şey oldu. Yumuşak. Bizimki taşlı olduğu için o kadar güzel değil ama deniz kumu veya normal taşsız kumral kumlar çok güzel oluyor. Yani şöyle kara değil.
Taze taze kumlar olacak.
Evet, deniz kumu. Mesela çok iyi olur. Bıraktığınızda da böyle bir şeyin içine koyabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar çok iyi. Biraz deneme yapalım.
Makas düştü. Ben makas alayım. Başla.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoların devamını görmek için like atıp abone olursanız çok seviniriz. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videonun da sonuna geldik.